Abi ne oluyor?
Anlamadım.
Ama ben attığınız maili görmemiştim. Evet, şimdi karşımda. Bakıp hemen dönüyorum size.
Ben hiçbir şey anlamadım müdürüm. Bizim Bolu jandarmayla ne işimiz var?
Bir çatışma sırasında Mesut'a rastlamışlar.
Rastlamışlar mı? Mesut'la çatışmış olamazlar herhalde.
Yolladıkları ne müdürüm?
Bir video. Açacağım.
Bu ne ya?
Bu gördüğünüz çatışma Mesut'un marifetiymiş.
Nasıl yani?
Önce teröristlerin arasına sızdı. Sonra o teröristler jandarma ile çatışmaya başlayınca Mesut hepsini sırayla vurdu.
Mesut kimi vurdu anlamadım çocuklar. Şunu başından bir anlatsanıza bana.
Şimdi baba, komutanım geçmiş olsun. Görüntüyü izledik. Çok ciddi bir tehlike atlatmışsınız.
Teşekkürler müdürüm. Mesut komiser sayesinde atlattık. Öyle bir hamle yaptı ki bir anda çatışmayı bitirdi. Yalnız teröristlerin arasında ne işi vardı anlamadım.
Görev gereği diyelim komutanım.
Anladım müdürüm. Tekrar teşekkürler. İyi çalışmalar müdürüm.
Size de
Mesut yine günü kurtarmış.
O çatışmada Mesut'a bir şey olmamıştır inşallah.
o kendini korur, merak etme.
Kendini tek kişilik ordu zannediyor. Desteği yok. Ekip arkadaşları yok. Doğru düzgün bir planı bile yok. Bu sefer şanslıydı. Ama böyle giderse bir yerde duvara çarpacak.